Çok değişiksiniz hepiniz. Değişiksiniz.
Haziran'da yeni seriler gelecek.
Nasılsınız diye bir video çekmek istedik. Çünkü öyle oyuna bayağıdır girmiyorduk ve çekip de konu bulamadık. Onun için konu önerilerinizi lütfen aşağıda yazın. Yoksa konu bulamıyoruz ve daha az sıklıkla video gelmek durumunda kalıyor. O yüzden video konunuzu aşağıya yazarsanız çok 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 mutlu oluyoruz. Yanıma gelir misin 2 dakika?
Yo. <clears throat> Evet.
Yanıma, yanıma, yan. Tamam.
Yanındayım.
Sen çok akıllı çocuk.
Video konusu.
Her öldüğümde görüş açım 5 düşecek. 5 çok mu az oldu?
Çok fazla öldüğün için çok <laughs> güzel olmaz diye.
<laughs> Tamam.
<laughs>
5 öldüğüm yok, her öldüğümde görüş açım düşüyor.
Öyle, o kadar. Başka bir şey yok.
Evet, konu bu kadar. Ve sen de düşürmek zorundasın. Yani sen öldüğün zaman kendin düşüreceksin.
Ya ama ben ölmedim ki. He, tamam.
Hayır. <laughs> Öyle değil.
Ben ölünce bitiririm sen.
<gasps>
Sen öldün diye.
Ve aynı zamanda şu anda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmuyorsunuz. Şimdiden teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Nasıl? Lan korktum.
Hayır.
Öleceğim. Bunu sen sandım.
Nereden çıktı diyorum.
Bekle. Bekle, ölmemem gerek. Görüş açım düşerse hiç oynayamam. Oh, öldürdüm. Sen Abdullah. <gasps>
Bir git ya. Aa, döverim ha.
Oh yeah.
Ama bize geliyor bu çünkü.
Abi. Ne yapıyor oğlum bu çocuk?
Zeynep, base gelmen lazım.
Ay dur. Ay dur kız. Aa, bana gap atmış. Teşekkür ederim.
Zeynep.
Ya geliyorum ya.
Kırmızı da geliyor, turkuaz da geliyor.
Nasıl yani? Ben Turkuaz'ı öldürdüm.
Ne alaka? Yaşıyor şu an.
Ama ben öldürdüm.
Ama yaşıyor.
Turuncu bana geliyor. Bekle.
Tamam, evin üzerine zıpladı. O kadar yukarıdan zıpladın ki yani ölmediysen şaşırtıcı bir şey.
Aha. Yatak kırıldı be.
Sen bir git.
Artık hiç ölmememiz gerek.
Evet. Challenge yalnız GG oldu yalnız falan. Yalnız yalnız.
Adam geldi.
Nereye kırıyorsun? Nereye kırıyorsun sen? Mal gibi atladım.
Tamam.
Turkuaz'a mı gidiyorsun? Yanlışlıkla makas aldım. Videoyu açtım.
Zaten bir kişi. A değilmiş bir kişi. Abi bu çocuk beni korkutuyor. Abi bana yardım et.
Ben geldim. Bu ne gladim.
Oh shit. Here we go again.
O nasıl atlamak?
Yanlışlıkla atladım. Ah!
Bekle, tamam.
<laughs>
Bu gitti. Sen kır, sen kır. Onu alman lazım, canım az. Çocuk adam.
Bir vuruşluk canım vardı zaten.
Çık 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 çık, tamam. Şimdi çık. Ölmüşsün lan.
Oo, Geldim ya. Konuşamadım.
Arkadaşlar sanırım öldüm. Sanırım öldüm. Geldim ben geldim, ben geldim.
Alo Zeynep.
Help, help. Ölürsem gidecek.
Ne güzel, öyle o zaman.
De. Kör oluyorum. Ah. Gözlerim.
Sana bir şey söyleyeceğim Zeynep. Benim çıkmam gerekiyor.
Ya kilimi niye çalıyorsun? O kadar almak için uğraşıyorum. Tamam, ölüyordum, ölüyordum.
Buradan önce 2 kilo aldım işte. Aa, gidiyorum ben. Bye bye.
Çıkma. Beni yarı yolda bırakıyor.
Gidiyorum.
Ya dur, az takım var. Öldürürüz 10 dakikada. Ya.
Tamam, çıkalım ki.
Çıkıyorum.
Neden çıktın lan?
Arkadaşlar video bu kadardı.
<laughs> Neden çıktım? Ben çıkmamıştım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Loncamıza katılmak isterseniz diye Discord'umuzu linkini aşağıya koyduk. Aynı zamanda hesap evreninde Discord'un linki en aşağıda var. Oraya gidip katılabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.